Hocam tedavide bir yaş sınırı var mıdır?
Hı hı.
Ya da şu şekilde olan durumlarda olan kişilere ya da şu hastalığı geçirmiş kişilere, şu hastalıkla mücadele eden kişilere uygulanamaz diye bir sınırlama var mıdır?
Hı hı. Hı hı. Aslında yaş sınırlaması birazcık bizim psikolojimizde var gibiydi eskiden tel tedavisi varken.
Hı hı.
Çünkü o tellerle toplum içinde yaşamak, sosyal hayatta vakit geçirmek çok zordu.
Şimdi çok daha rahat kabul görmedi mi bu durum?
Tabii teller de daha kabul gördü. Onun üzerine bir de şeffaf plaklar gündeme geldi biliyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet. Hı hı.
Çok daha kolay kabul edilebilir bir tedavi oldu. Yaş sınırlaması vakadan vakaya değişiyor. Yaşa göre biz bazı hedeflerimizi kısıtlandırabiliyoruz. 60 yaşlarında, 70 yaşlarında şeffaf plaklarla tedavi ettiğimiz hastalarımız var. Yine tele ikna etmek daha zor oluyordu bu hastaları.
Evet, evet.
Hiçbir estetik şikayeti, estetik beklentisi yok ama vaktiyle tek çenenin bir tarafında iki tane diş çektirmiş.
Hı hı.
Yıllarca tedavi yaptırmamış.
Hı hı.
Şimdi doğada nasıl her boşluğu, psikolojide de öyledir ya, yerine bir şey doldurur mutlaka diye.
Evet.
Boş olan bölgeyi de yan dişler doldurmak istiyor. Komşu dişler devriliyor.
Hı hı.
Yukarıdaki diş uzuyor aşağıya vesaire derken o boşluk istemediğimiz şekilde, kötü şekilde kapanmış oluyor aslında. Ve kötü çiğnemelere, tek taraflı çiğnemelere vesaire sebep oluyor. Burada boşluğun tekrar düzenlenmesi ve oraya implant hedeflendiyse implant ya da protetik işlemler hedeflendiyse düzgün bir protetik işlem yapılabilmesi için biz sadece bu sebeple bile ortodontik tedavi yapabiliyoruz artık günümüzde.
Hı hı.
Bunu eskiden yapmak çok daha zordu. Ama şu anda şeffaf plaklarla 60-70 yaşlarında bile basit tedaviler yapıp üzerine protetik işlemler yapabiliyoruz.
Şu dikkatimi çekti. Hani bu alan hep vardı, hep de bir tedavi yöntemi vardı illaki.
Hı hı.
Ancak son zamanlarda az önce de bahsettiğimiz gibi diş plaklarının daha fazla gündemde olması ve kullanılmasını neye bağlıyorsunuz?
Hı hı.
Yani ben şu an düşündüğümde bile etrafımda birkaç kişi var diş plağı kullanan. Kolaylık mı, estetik kabul mü ya da teknolojinin yakın zaman imkanı mı demeliyiz biz buna?
Hı hı, hı hı. Tabii şimdi bizim yaşlarımızda çok insanın gerçekten dişleri çapraşık çünkü çocuk yaşta çok da fazla bilinçli değilmişiz ya da ortodonti uzmanı sayısı çok azmış, teknikler çok zormuş.
Evet, evet. Öncelenmemiş.
Aynen öyle. Ağız dışı aygıtlar çok fazla. Zaten bir zorbalık, akran zorbalığı çok fazla.
Hı hı, maalesef.
Çocuklar bu aygıtları takmak istemiyordu. Biz de benim küçüklüğümde de çok az arkadaşım da vardı mesela bu tedavi gören.
Evet, evet.
Artık günümüzde bu ağır tedavileri, apareyleri taktırmak da çocuklara yine daha kolay. Çünkü çok fazla arkadaşları var.
Hı hı.
Ulaşılabilir bir tedavi çünkü günümüzde. Tel tedavisi çok daha popülerdi. Bir şekilde estetik algı ve estetik kaygı aslında daha fazla gündeme geldikten sonra tel tedavisinde şeffaf braketlerin de çıkmasıyla daha fazla yapar olmuştuk aslında erişkinlere de.
Hı hı.
Şeffaf plaklar çıktıktan sonra bu tedavi kabul etmek çok daha kolay oldu.
Tabii.
Çünkü görünmüyor. Aslında görünürlüğü var ama birazcık da sosyal statü açısından da bir statü yüksekliği gösteriyor aslında plaklar. Çünkü böyle pahalı tedaviler daha böyle insanın kendine de baktığında aslında bir göstergesi.
Hmm.
Diğer taraftan tel tedavisi de böyleydi aslında. Birisi tel taktıysa eskiden o çirkin beti vesaire vardı. Hani dişleri telli çirkin kızlar vardı ama şimdi o dişlerin telli olduğu aslında birazcık öz bakımını da gösteriyor.
Evet, evet, değil mi? Hı hı hı. Kendini önemsiyor.
Daha aynen kendini önemsediğini de gösteriyor.
Ve ileride daha iyi bir şey olacağını da bir sinyalini veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Plaklar olunca işin içinde ve takılıp çıkarılabilir olması çok rahatlattı söz mevzuyu.
Hı hı.
Ve daha gündeme geldi gerçekten. Ve teknoloji de gerçekten hem hekime hem hastaya daha kolay bazı şeyleri çözme fırsatı verdi. Gün gün daha iyiye gidiyor.
Evet.
Ama biz tel tedavisinden de tabii vazgeçmiyoruz.
Mutlaka, mutlaka.
Hı hı.
Hesabınızda paylaştığınız videolardan birinde vardı. Ufak bir kız çocuğunu hani çıkarttırıp taktırıyordunuz plağı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok da kolaymış gerçekten. Benim çok dikkatimi çekti.
Evet, kolay.
Yani döndüm baştan tekrar izledim.
Orada bizi tek kısıtlayan şey şu oluyor. Şimdi biz bir tedavi önerdiğimiz zaman çocuğa arkadan aile, ay bunu nasıl takacak hocam, takamaz dediği zaman orada olay bitiyor aslında.
Çocuk da takamıyor zaten.
Kesinlikle çocuğun motivasyonu çok önemli.
<laughs> Evet.
Bazen aileler daha çok zorlanıyor, biliyor musunuz?
Hı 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 hı.
Ben kendi oğlumdan biliyorum mesela. Basket antrenmanına cebinde plak kutusuyla gidiyordu.
Hı hı.
İhmal etmiyordu yani o tedaviye başladığımız dönemlerde. Ama erişkinlerde çay oluyor, kahve oluyor.
Evet.
Çocuklarda tabii atıştırmalıklarda çok zorlanabiliyoruz.
Hı hı.
Yine şeffaf plakla ilerleyen dönemlerde bahsedecek olursak avantaj dezavantajından bu takma, çıkarma, kooperasyon vesaire bunlar var.
Hı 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 hı.
Bizi zorlayan yanları da yok değil. Yani ortodontik tedavi gönül işi.
Mutlaka.
Ben her zaman bunu söylüyorum.
Hı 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 hı.
İstemeyene kesinlikle zorlamıyorum diyorum. Çünkü orada birkaç saat içinde bir ürün çıkarıp hastaya vermiyorsunuz.
Evet.
Ya da bir hafta içinde protetik işlemlerde yaptığımız gibi güzel bir gülüşe kavuşturmuyoruz.
Hı hı.
Ciddi sabır, ciddi emek gerektiren, düzenli takip, düzenli doktor kontrolü gerektiren tedaviler.
Evet. Ne kadar süreli bir tedavi hocam diş plağı?
Her vakada değişiyor.
Gerçi değişiyor mutlaka.
Tabii tabii. Şimdi orada o zaman hani şeffaf plakla tel tedavisinin birazcık böyle kıyaslamasına girebiliriz isterseniz.
Tabii tabii. Lütfen.
Şeffaf plaklar hayatımızda yokken biz ne yapıyorduk ki hala bunu yapabiliyoruz. Bu iskeletsel problemleri ağız içi veya ağız dışı aygıtlarla çözüyorduk böyle.
Hı hı.
Kocaman pabuç kadar işte boksörlerin taktığı gibi plaklar oluyor yeri geliyor. Çenesel problemleri çözüyoruz eğer varsa.
Hı hı.
Onun üzerine de çene problemi çözdükten sonra dişlere teller yerleştirip bu tellerin arasından pardon braketler yerleştirip onların arasından geçen tellerle de dişlere kuvvet uygulayarak dişlerin konumlanmasını sağlıyorduk. Hala da yapıyoruz bunu ayrıca. Plaklarla da dişlerin çevresini tamamen kavrayıp 3 boyutlu dijital yaptığımız planlamalarla ve dişlerin geleceği konumu, pozisyonu 3 boyutlu programlarda tasarlayıp en başından üretilen hizalayıcılarla hasta 40 plakla tedavi olacaksa en başından, tedavinin en başından 40 tane 40 poşet oluyor ve 40 tane plağı elimize almış oluyoruz. Ve tedavinin başından sonuna kadar olan her şeyi, bütün seyir biliyoruz aslında.
Hı
Ama telde birazcık daha yolda düzüyoruz. En başından bir tedavi planlıyoruz ama her geldiğinde çocuk veya hasta lastiğini takmış mı, braket koparmış mı vesaire bunlara göre yeni bir hamle yapmamız gerektiriyor aslında tel tedavisi.
hı. Hı.
Şeffaf plak da birazcık daha en başından belirleniyor. Bu bizim için bir avantaj aslında.
Evet.
Şeffaf plaklar gündeme geldikten sonra bunun avantajını kullanıyoruz. Ama tabii şöyle de bir soru oluyor. Şeffaf plaklar her vakayı çözüyor mu? Tel de olsa, şeffaf plak da olsa bu ikisi de ortodontist için sadece bir malzeme aslında. Mutfakta zeytinyağı ya da tereyağı gibi bir şey.
Hı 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 hı.
Orada önemli olan doğru teşhis ve doğru tedavi planlaması ve Gerekli yerde teller de tek başına tedavi çözmüyor aslında.
Mutlaka. Uygun kullanmaktır tabii.
Onun önüne ve arkasına ve yanına eklediğimiz şeyler var. İşte apareyler, vidalar, ek lastikler, destekler. Bunların aynısını biz şeffaf plaklarla da yapıyoruz.
Hı hı.
Yani tek başına ne tel ya da şeffaf plak olayı çözmüyor aslında.
Evet.
Muhakkak bir şey ekleyebiliyoruz. Şeffaf plakların en büyük avantajı takılıp çıkarılabiliyor olması. Yemek yerken herhangi bir şey yiyeceğimizde kutusuna koyuyoruz.
Hı hı.
Yemeğimizi yiyoruz, ondan sonra takıyoruz. Burada da başka bir zorluk devreye giriyor. Üstüne yemekten sonra meyve yiyeyim, çay içeyim, biraz sonra plağımı takarım derken şeffaf plakların aslında diş hareketinin yeteri kadar hedeflediğimiz gibi meydana gelmesi için belli bir süre kuvvete maruz kalması gerekiyor.
Hı.
Teller ağızda bağlı. Bunu çıkaramıyor insan.
He. Evet. Çok uzun sürede çıkmış şekilde durmayacak yani.
Tellerle yemek yiyor. Aynen öyle. Ama şeffaf plaklar evde unutulabiliyor. Tatile giderken unutan yaz dönemi zaten bir kabus.
Ay evet.
Plaklar unutuldu. Yazın gitti işte 15 gün hiçbir şey.
Her şey başa dönmüştür.
Aynen öyle. Dediğiniz gibi başa dönme var. Çünkü dokuların hafızası var.
Evet. Hmm, çok ilginç.
Dokular geriye geliyor. Aynen öyle. Ciddi zorluk yaşıyoruz. Burada motivasyon çok önemli, kooperasyon çok önemli. Telde de bizim yaşadığımız zorluklar fırçalama, yemek yediğimiz zaman dişlerin etrafına yapışan gıdaların hemen uzaklaştırılması gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa ciddi lekelere sebep olabiliyor. Bu white spot lezyonları dediğimiz beyaz opak mine lezyonları oluşuyor dişlerin yüzeyinde braket sebebiyle.
Hı hı.
Aslında şeffaf plaklar için destek amaçlı yapıştırdığımız ataşman dediğimiz dolgu parçaları var. Bunların etrafında da temizlenmediği takdirde yine o opak lezyonlar oluşabiliyor. Yani tel tedavisinde şunu çok yaşıyorduk. Bütün telleri söküyoruz. Dişlerin hepsi çürümüş. Bütün dişlerine dolgu yaptığımız çocuklar oluyordu gerçekten. Çünkü fırçalamıyor. Yani orada çok ciddi bir sıkıntıya giriyoruz.
Ay.
Hem aile hem biz.
Aslında siz bir yola girmişsiniz ama tam uygulanmadığı için işte geriye götürmüş.
Aynen öyle. O yolda çocuğun ya da karşıdaki ya da erişkin bize destek olması lazım.
Evet, evet.
Bizim başarımız onların kooperasyonuna bağlı aslında.
Hı hı hı. Çok doğru.
Birbirine göre avantajları, dezavantajları var. Orada kişiden zaten biz o sinyali alıyoruz. Plaklarını takabilir mi?
Hı hı hı.
Dişlerini fırçalayabilir mi? Eğer hijyen çok kötüyse mesela ben hiçbirini yapmadan önce bir hijyenini takip ediyorum.
En önemlisi.
Diş fırçalaması eğitimi aynen öyle.
İlk adım dedik ya.
Daha sonra o eğitimi verdikten sonra ve takipten sonra gerçekten hak ediyor mu tedavi?
Hı hı.
Gerçekten hak etme söz konusu. Çünkü ciddi paralar işin içine giriyor ve ciddi emek de işin içine giriyor.
Ya, tabii ki öyle. Hı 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 hı. Mutlaka, mutlaka.
O yarı yolda bir de çürük dişlerle uğraşmayı kimse istemez.
Elbette.
Dediğim gibi avantaj ve dezavantajları var ama şeffaf plakları gerçekten plaklarını takıyorsa ve çok doğru güzel tedavi planladıysa her vakada değişmekle beraber şeffaf plakların bünyesine sığdırabildiğimiz teknolojik gelişmelerle o ek mekaniklerini azaltabiliyoruz şeffaf plaklarla ve bazen daha kısa, daha hızlı tedavi yapabiliyoruz.
Hı hı.